Daha şu mu?
Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabahleyin erkenden kalktık. Şu an saat 8 gibi falan. Şey yapacağız. Burayı geçen gün annemle babam yapmışlar. Şöyle bir kat atmışlar. Su kes yapacağız buraya. Bu aslında geçen sene alındıydı. Geçen sene yapacaktık ama geçen seneden beri nasip olmadı. Yani fırsat olmadı açıkçası. Aşağıya rutubet olur diye de korkuyoruz.
Tafanlarımız şey yanım ya.
Tavanlardan hani olsa bile bilemeyiz diyerekten su kes dökeceğiz buraya evin başına. Annemgil bir kat dökmüşler de. Kuruyuk değil mi anne?
He, ettik de bir daha edelim burayı.
Ha. Sen bir göster bana, ben yapayım gerisini.
Tamam.
Şey gibi, badana boya gibi mi?
Ha, anam buradan su girer diye korkuyorum. Buralar bu çatlakları yok.
He. Şurası şiş duruyor. Mesela burada daha önce bizim bacamız vardı eskiden. Eski evlerin bacası olur ya. O bacayı iptal edince burası biraz çıkıntılı kaldı. Serin tutar diye bayağı kaç sene oldu anne biz tavanı yaptıralım?
5-6 sene oldu herhalde.
5-6 sene oldu mu? Geçti herhalde sanki.
Geçti.
Serin tutar diye tavan yaptırmıştık. Onu da hani rutubet olur bir şey olur diye de korkuyoruz açıkçası. Olursa hemen yeşilleyi verirmiş. O yüzden şu su kesiyorsun, döküyoruz da. Sanki yapışıyor gibi ayakkabıma yer. Şey gibi.
Bu tarafa gitmeyeceğiz zaten annem. Bu tarafa da öyle değil.
Hı. Hı.
Önden şeyin altına doğru atma. Önden hangi ha?
Hı.
Kalın yapmışız biz onu.
Ne atmışsın baba?
Kalın kalın.
Kalın mı olmuş? Ha.
Burasını beton yaptı değil mi?
Altında şeyi sonra yaptık biz onu.
He.
Çünkü yapsaydık aynı böyle olurdu.
He. Şurası daha önceki yer. Daha önce de su kes atılmıştı. Kaç sene acaba bu su kesin ömrü? Bayağı kötü olmuş burası.
Yani 3-4 sene geriye gittim.
Ha, çünkü bu da, buraya da bakın daha önce atılmış şu kısım. Daha önce atıldı bu tarafa. Neyse. Ben de yardım edeyim anacığıma.
Bir şey yok öyle öyle.
Aynı badana gibi suyu yapacağız değil mi?
Az alacaksın oradan öyle.
Tamam.
Özleştirilmiştir ha.
Çekiyor musun?
Yerine değermek için.
Çekiyorsun, ben de bir iki konuşacağım da ondan yani.
Çekiyor baba şu anda.
Şimdi ben bunu vakti zamanında var ya evin üstünü yapacaktım kızım.
He.
Çocuk hasta olmuş sıra öyle vefat edince sıra bıraktım.
He.
Şöyle dört göz çıkarttıracağım bunu ben.
Ondan büyük mü?
He he.
Kendi arabamla getireyim. Bak bu çakırları ben şeyden. Deniz kumu karışıktır yani.
He.
Ha Manavgat'tan.
Değirmezsen bir şey olmaz anam.
Ha, üstüne kat çıkarın dediydin ha baba.
Aha, deniz kenarında çağlar vardı çok güzel.
Üstünü çıkaracağız. Ha.
Oradan geldi ama iyi bir şey değil.
Aa.
Çünkü tuzlu su olduğu için demiri iyi ya.
Tuzlu su olduğu için de.
He, evet.
He.
Sıcak kızma. Sen şöyle. Bak bunlar yapış yapışlar değil mi?
Asmanın altına doğru git. Orada da var daha.
Tamam.
Al onu asma abi.
Hadi ettik bunlar da işte. Az yorucuymuş herhalde. Bak o yanı güzel ağırdı. O yanı etmeyeceğiz daha. Bu bir şeyli yer edeceğiz.
Normalde su katılıyor muymuş baba buna?
He?
Normalde su katılıyor muymuş?
Aynı badana gibi anne.
Aynı badana gibi de tabii azıcık boyu olacak bu.
Şuralı gelirim bana. Ha. Buna da gidecek daha gelecek de oraya da getiren var buraya. Güzel öyle oraya var ya. Elini batırma. Gel alsın mı?
Asma da nereye gitmedi mi?
Aslında belli olan yer belli. Orasını ettim.
He he.
O taraf balkon değil mi?
He, balkon orası. Yani kenarı bir öyle. İlle bura bak işte. Bura çatlak gene su.
Onlar kapanması lazım.
Ya kapanmış da gene aynı olmuş.
Fırçıyla olacak, fırçıyla.
Şimdi dağın başının son hali. Şöyle şuraya kadar getirdik ama su kesimiz bitti. Bu taraflarda biraz daha çok su duruyor diye su duran yerleri yaptık. Ama birazcık daha su kesimiz olaydı. Şu tarafı da yapaydık çok güzel olacaktı. Bembeyaz olacaktı. Hem görüntüsü güzel olacaktı. Hem de o taraflar zeytin kuyularımız var. O tarafta kuyular var aşağıda. Üçer dörder tonluk 6 tane kuyumuz var bu tarafta. O da yok bu tarafta. Bu tarafta o bizim odalarımız. O yüzden odaların üzerine sürdük ama su kesimiz bitti. Orada annemgilin yatakları. Şu da geçen yağmur yağdı mıydı muşamba örtüyorlar üstüne yatakların. Orada mısırlar var. Çarşamba pazarı gibi evin başı. <laughs> Oh, şimdi evin başına böyle bir şeyler kurutmaz. Tabii yazın iyi oluyor. Babam da son şurada kaldı biraz. Benim de dedi, kızım elim değsin dedi. Ver bakayım dedi. Dayanamadı babam da. Şu kısmı da şöyle şurayı da uca da babam yaptı. Bu şekilde evin başının son durumu canlar. Annem de biraz koyu yeri kalmıştı. Onu da aşağıya bir yere süreceğim diye götürdü. Hatta sürmüştü, annem ellerini yıkıyor aşağıda. Bana dedi kızım dedi ellerini batırma dedi. Şöyle göstereyim. Fazla batmadı ellerim. Geçen gün dedi ben dedi batırdım ellerimi dedi. Neydi o, benzinle mi mazotla mı çıkardım dedi. Şimdi bana söyledi yine annem bembeyaz batırmış ellerini. Ben buradan görüyorum apapak olmuş. Nasıl çıkaracaksın anne onları?
Ne?
Nasıl çıkacaksın ellerini?
Şey döküyorsun anam, benzin döküyorsun hadi.
Benzin dökeceksin. Ha.
Çıkacağım gari, şimdi uğraşacağım işte.
Benzin döküp de çıkaracak, gene uğraşacak. Bana söyledi ama gene ellerini şey yapmış. Ben eldivenle poşet geçirmiştim elime. Şurada da tohumluk mısırlarımız serili. Şuradan şöyle bir geçeyim ben. Heh. Evet. Heh.
Ana hamur keseceği vardı. Görürsen al gel kızım.
Getireyim anne.